Merhaba arkadaşlar. Santa Fe'lerin çoğu, 175 beygir gücü üreten 2,4 litrelik doğal emişli benzinli motorla donatılmıştır. 171 beygir gücü, yeniden şekillendirmeden sonra. Geri kalanı 2,2 litre kapasiteli ve 197 beygir gücü çıkışlı bir turbo dizel ile donatılmıştır. 200 beygir gücü, güncellemeden sonra. 2.2 CRDI turbo dizele ek olarak Hyundai Grand Santa Fe, doğal emişli benzinli V6'larla donatıldı, 3,3 L, 271 ve 249 beygir gücü. Yeniden şekillendirmeden önce ve sonra 3,0 L, 249 beygir gücü. Mevcut olanların listesi benzinli motorları içeriyordu: direkt enjeksiyonlu 2.4 GDI, 188 ve 192 beygir gücü ve turboşarjlı 2.0, 265 beygir gücü ve 2 litrelik turbo dizel, 150 ve 184 beygir gücü. Tüm güç üniteleri güvenilir bir zamanlama zinciri tahrikine sahiptir. 2012 ila 2014 otomobillerindeki 2,4 MPI benzinli motorlar saatli bombadır. Gömleklerin genellikle 3. daha az sıklıkla 4. silindirin döndürülmesi sonucu motor vurabilir veya sıkışabilir. Bazen bağlantı çubuğu kırılabilir. Başarısızlık, hem 100 ila 150 bin km sonra hem de 20 ila 50 bin km aralığında sahiplerini geride bıraktı. Hoş olmayan bir olay garanti olarak kabul edildi. 200 ila 300 bin km kilometrelik felaketten kurtulan örneklerin bulunduğunu da belirtmekte fayda var. 2015 yılında 4 silindirli motora daha büyük bir yağ karteri ve farklı bir yağ pompası eklendi. O tarihten bu yana benzer bir olay yaşanmadı. Bazı raporlara göre sorunlu alanların ek olarak soğutulması için 2018 yılında yağ nozulları eklendi. 2.2 CRDI dizelin daha stabil olduğu ortaya çıktı, ancak ataşmanlar zaman zaman arızalanıyor. Örneğin, emme manifolduna takılı takviye basıncı sensörü arızalı. Sonuç olarak çekiş gücü azalır. Türbin aynı zamanda pompalamada yapabilir. Türbin valf tahriki veya türbinin kendisi arızalanır. Turboşarjın bir ataşman olması ve dolayısıyla garantisinin sadece 3 yıl olması dikkat çekicidir. 50 ila 100 bin km sonra krank mili damper kasnağından vazgeçiliyor. Bazı sahipler, 100 ila 150 bin km'den fazla yol kat ettikten sonra silindir kapağı kontasının bozulmasıyla karşılaştı. 2012 ila 2014 yıllarında üretilen turbo dizellerde olay kaydedildi. Dizel motoru çalıştırmada da sorunlar vardı. Kışın bunun nedeni, kızdırma bujilerini ve kabloyu birbirine bağlayan veri yolundaki zayıf temas olabilir. Diğer durumlarda EMS ünitesi arızalandı. Turbodizel yakıt sistemi periyodik filtre yenilemesi gerektirir. Yeni bir filtre taktıktan sonra birçok kişi, önce basınç oluşturmadan motoru kuru çalıştırmayı dener.
Bu, enjeksiyon pompasının erken aşınmasıyla doludur. Bayi tarayıcısı kullanılarak yakıt pompalandıktan sonra çalıştırma işlemi yapılmalıdır. Santa Fe'nin 2,4 litrelik doğal emişli motora sahip temel versiyonları, 6 ileri manuel şanzımanla eşleştirildi. İkincil piyasada bu tür kombinasyonların sayısı azdır. Geri kalanı 6 vitesli bir otomatik aldı. Otomatik şanzıman ve turbodizel motor, büyük SUV'un 10 saniyede 100 km/saat hıza çıkmasını sağlıyor. Benzinli dörtlü ile birlikte bu işlem yaklaşık 12 saniye sürecektir. 100.000 kilometre sonra, otomatik şanzımanlı birçok araç sürücüsü, frenleme sırasında şokların ortaya çıktığını fark ediyor. Şanzıman sıvısını güncellemekten kurtulmak çoğu zaman mümkündür. Otomatik şanzıman onarımına yalnızca 2012 ila 2013 modellerinde geldi. Kutunun içindeki cıvatalar kendiliğinden çözülerek makinenin içindekileri kıymaya dönüştürdü. Karakteristik uyarı sinyallerinden biri geri giderken sarsılıyor. Elektrohidrolik kilitlemeli Magna çok plakalı kavrama, çekişin eksenler boyunca dağıtılmasından sorumludur. Hyundai Santa Fe DM ıslak veya karlı yolların üstesinden fazla çaba harcamadan gelebilir. Doğru, her zaman sonuçları olmadan olmaz. Dört tekerlekten çekiş sistemi güvenlik açıklarıyla doludur. 100 ila 150 bin km'ye yaklaştıkça korozyon, aramilin kamalarını ve transfer kutusu ile şanzıman arasındaki bağlantıyı tahrip eder. Bunun nedeni, bağlantıların zayıf sızdırmazlığı ve nem girişi nedeniyle korozyon eğilimidir. Sonunda spline'lar kesilir. Ayrıca diferansiyel kapağı da çıkabilir. Sorunlu alanları periyodik olarak inceleyerek ve yağlayarak sorunu geciktirebilir veya hatta önleyebilirsiniz. Tasarım hatası Koreliler tarafından fark edildi ve Ekim 2015'ten itibaren arabalar ek yağ keçesiyle üretilmeye başlandı. Bazı teknisyenler bu değişikliğin yeterince etkili olmadığına inanıyor. Neyse, bunu zaman gösterecek. Ama hepsi bu değil. Kaplindeki manşın kesilebilir kardan dönmez. Kaplinin tasarımının çalışma sıvısının güncellenmesini sağlamaması dikkat çekicidir. Ancak zamanla yağlayıcı madde koklaşır ve debriyaj sürtünmeleri sıkışmaya başlar. Köşelerdeki sarsıntılarda bunu hissedebiliyorsunuz. Teknisyenler semptomları beklememeyi, önleyici tedbir olarak sıvıyı güncellemeyi tavsiye ediyor. Şoklar ortaya çıkarsa, kaplin çıkarılmalı, iyice temizlenmeli ve sorun giderme işlemi gerçekleştirilmelidir. Beklenmedik bir şekilde bölünmüş arka diferansiyel muhafazası da bir sürpriz yaratabilir. Bu kusur, 2013 yılında üretilen otomobiller için tipiktir. Çoğu zaman, şanzıman sorunları dizel motorlu araçları yalnızca engebeli arazide sürerken değil, aynı zamanda yoğun hızlanma sırasında da etkiler. Şasi oldukça basit bir tasarıma sahip, önde McPherson payandaları ve arkada gelişmiş bir alt çerçeveye bağlanan kollar var. Santa Fe fizik yasalarını değiştiriyormuş gibi davranmıyor ama yolda hayal kırıklığı yaratmayacak.
Grand Santa Fe ile karşılaştırıldığında daha uysal ve dinamiktir. Şaside en sık karşılaşılan şikayet direksiyondur. 40 ila 80 bin km sonra vuruntu tespit ediliyor. Hyundai başlangıçta kremayer veya direksiyon mili grubunun garanti kapsamında değiştirilmesini onayladı. Ancak daha sonra bunun elektrikli direksiyon kremayerinin bir özelliği olduğuna karar verdim, bu yüzden endişelenecek bir şey yoktu. Bu arada, rafı yağlayıcıyla doldurmak, vuruntudan kurtulmaya veya son çare olarak rafı değiştirmeye yardımcı olur. Ayrıca direksiyonun yapışması, direksiyon komutlarına gecikmiş tepkiler ile ilgili şikayetler de var. Resmi servisle iletişime geçtiğinizde kontrol ünitesinin donanım yazılımı güncellendi, kremayer veya direksiyon mili değiştirildi. Ancak eksikliği gidermek her zaman mümkün olmuyordu. Bazıları bunun Santa Fe DM direksiyonunun bir özelliği olduğuna inanırken, diğerleri hiçbir şey fark etmiyor. Ön kolların sessiz blokları 80 ila 100 bin km sonra aşınabilir. Ön amortisörler aynı süre dayanacaktır. Bilyeli mafsallar biraz daha erken çökebilir. Bazıları 50 ila 100 bin km'de ön tekerlek rulmanlarını değiştirmek zorunda kalıyor. Bazıları ise tamirden önce 150 bin kilometrenin üzerinde yol kat ediyor. Hub ile birlikte değiştirilirler. Arka aks bileşenleri genellikle daha uzun süre dayanır. 100 bin kilometre sonra arka diferansiyelin sessiz bloklarında yırtıklar tespit edilir. Balatalar sıklıkla fabrikadaki park freni balatalarından düşer, bu da gürültüye ve hatta bazı durumlarda tekerleğin sıkışmasına neden olur. Elektronik park freni olan araçlarda arka tekerlekler kilitlenebilir. Üstelik tekerleklerin kilidinin normal şekilde açılması artık mümkün değil. Pedlerin aşınması nedeniyle kablo kuvvetli bir şekilde sıkılır ve dişli çubuk çalışma aralığının dışına çıkar. Sistem, el freninin zaten kaldırılmış olduğuna inanmaya başlar. Kilidini açmak için bloğu kaldırmanız gerekir. Önleyici bir önlem olarak pedlerin durumunun periyodik olarak izlenmesi ve aşındıkça ayarlanması önerilir. Henüz gövdenin korozyon direncine ilişkin herhangi bir şikayet bulunmamaktadır. Bu anlaşılabilir bir durum, Hyundai Santa Fe 3 hala çok genç. Ancak bir sorunlu alan var: tavanın ön camın üzerindeki kenarı. Üzerinde sıklıkla talaşlar oluşur ve bir süre sonra boya şişer, hatta pas bile ortaya çıkar. Panoramik tavan şık bir seçenektir. Doğru, bazı sahipler panorama alanındaki yabancı seslerden şikayetçi. 4 ila 6 yıl sonra MTXT 900 Alman markı multimedya ana ünitesi arızalanmaya başlar. Bunun nedeni hatalı bir işlemci veya bellektir. Yaşlandıkça freon, metal bir boru ile bir lastik hortum arasındaki kısa ömürlü bir bağlantı yoluyla klima sisteminden buharlaşır. Santa Fe 2012 ila 2014 modellerinde genellikle gündüz yanan farların çalışmasıyla ilgili sorunlar yaşanmaktadır. Bunun nedeni, DRL kontrol modülündeki dirençlerin kuvvetli ısınması ve lehiminin sökülmesidir. Zayıf sızdırmazlık ve korozyon, bagaj açma düğmesinin ve arka görüş kamerasının arızalanmasına neden olur. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.